Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Şükran Nur. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Konumuzun adı kişisel bakım. Bugün okulistikten işleyeceğiz. Ee, ses biraz sıkıntılı olabilir ama ben size neler yapmamız gerektiğini baştan sona kadar anlatacağım. Başlayalım. Evet. İzliyoruz bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle temizlik hakkında konuşacağız. Temiz olduğumuzda sağlıklı olur, okulumuzdan ve oyunlarımızdan geri kalmayız. Güzel kokar, kendimizi enerjik hissederiz. Bu yüzden vücut temizliğimize çok dikkat etmeliyiz. Ailemden ve öğretmenimden öğrendiğim temizlik kurallarını gösteren bir afiş hazırladım ve bunu elbise dolabıma astım. Her akşam yatmadan resimlere bakıyor, unuttuklarım varsa böylece hatırlıyorum. Sizler de böyle bir afiş yapıp görebileceğiniz bir yere asmaya ne dersiniz?
Deniz'in temizlik alışkanlıklarını gördük. Ne yapıyormuş? Ee, elini yüzünü güzelce ilk başta yıkıyormuş. Dişlerini fırçalıyormuş. Tırnakları uzuyorsa kesiyormuş. Banyosunu düzenli olarak yapıyormuş. Temiz kıyafetler giyip saçlarını tarıyormuş.
Ellerimizin temizliği çok ama çok önemlidir. Gün içinde en çok ellerimizi kullanır, her yere ellerimizle dokunuruz. Ben özellikle yemeklerden önce ve sonra, sokakta oynadıktan sonra, tuvalete girmeden önce ve çıktıktan sonra, hapşırdıktan ve burnumu sildikten hemen sonra ellerimi sabunlarım.
Yemekten önce ve sonra, dışarıda oyun oynadıktan sonra, tuvaletten önce ve sonra, öksürdükten e, veya hapşurduktan önce, e, hapşurduktan sonrasında ellerimizi güzelce yıkıyormuşuz. El yıkama özelliği, e, alışkanlıklarımızı bu dönemde özellikle çok e, fazla e, şey yapmamız, kazanmamız lazım. E, çünkü bu dönemde biliyorsunuz evlerde kalmamızın bir sebebi var. E, bu virüsten dolayı ellerimizi güzelce dezenfekte etmeliyiz. Evde olsak bile dışarıya zaten çıkmıyoruz, evimizde kalıyoruz ama evde olsak bile el yıkama alışkanlığımızı kazanmamız gerekiyor.
Ellerimi yıkarken sadece su yeterli değildir. Mikroplardan kurtulmak için ellerimi su ve sabunla yıkarım. Önce suyla ellerimi ıslatır, ardından ellerimi sabunlayarak parmak aralarımı iyice ovalar, bileklerime kadar yıkarım. Sonra da suyla durular, havluyla kurularım. Dişlerimin bakımı da ellerimin bakımı kadar önemlidir. Dişlerimi sabah ve akşam olmak üzere günde en az iki kere fırçalar, böylece çürümelerini önlemiş olurum. Ağzım kokmadığı için arkadaşlarımı da rahatsız etmem. Dişlerimi fırçalamadan önce ellerimi sabunla yıkar, macunumu bezeyle Tanesi kadar sıkmaya dikkat ederim. Yumuşak bir fırça kullanır, dairesel hareketlerle önden arkaya doğru ve iç yüzeyleri de dahil olmak üzere bütün dişlerimi fırçalarım.
Ne yapıyoruz? Yıkamadan, fırçalamadan önce ellerimizi güzelce yıkıyoruz. Daha sonrasında yumuşak uçlu fırçamıza bezelye tanesi kadar macunumuzu sıkıp önden arkaya doğru, yana doğru ve e, dişlerimizin iç yüzeylerini de güzelce fırçalıyoruz.
Diş fırçalarken amaç az diş macunuyla ağzımızın her yerini ve tüm dişlerimizi fırçalamaktır. Ayrıca şekerli gıdalar dişlerimizin çürümesine sebep olur. Bu yüzden abur cuburlardan mümkün olduğu kadar uzak durmalıyız. Arkadaşlar, unutmayın ki diş çürükleri bulaşıcıdır. Bu sebeple hiç kimsenin diş fırçasını kullanmamalı, altı ayda bir diş fırçamızı mutlaka değiştirmeliyiz. Haftada bir kez mutlaka banyodan önce veya sonra tırnaklarımı annemin yardımıyla keserim. Tırnaklarımı kestikten sonra ellerimi ve ayaklarımı yıkarım. Vücudumun temiz olması için sık sık banyo yaparım. Banyo yapan çocukların daha hızlı büyüdüğünü biliyor muydunuz? Dışarıda oynadığımda çoğu zaman elbiselerim kirlenir. Böyle durumlarda eve geldiğimde hemen duşumu alır, temiz giysiler giyerim. Okulda da üzerimi temiz tutmaya özen gösteririm. Saçlarımı taramayı çok sever, onların temiz ve düzenli olmalarına dikkat ederim. Sabah kalktığımda okula gitmeden, akşam yatmadan önce saçlarımı kendi tarağımla mutlaka tararım. Renkli tokalara da bayılırım.
Görsellerdeki arkadaşlarımız hangi kişisel bakım malzemelerini kullanmalıdır? Kişisel bakım malzemelerini resimlerin altındaki boş kutulara sürükleyin.
Kişisel bakım e, malzemelerine ihtiyaçları varmış. Birinci arkadaşımızın dişleri birazcık kötü durumda. Ne yapması lazım? Diş macunuyla güzelce fırçalaması lazım. İkinci arkadaşımızın saçları dağınık. Tarakla güzelce düzeltmesi lazım. Üçüncü arkadaşımızın tırnakları bayağı uzamış. Tırnak makasıyla ailesinden yardım alarak kesmesi lazım. Dördüncü arkadaşımızın elleri bayağı kirlenmiş. Ne yapması lazım? Sabunla yıkaması lazım. Arda arda sıralı bir şekilde gelmiş. İlginç. Devam ediyoruz.
Ege'nin bir gün içindeki kişisel bakımını yapmasına yardım edelim.
Ege sizce hangisini yapmalı? Uygun görsele tıklayın.
Ege sabah uyanınca hemen kahvaltı masasına mı oturmalı yoksa güzelce lavaboya gidip elini yüzünü mü yıkamalı? Hangisi? Aferin. Güzelce elini yüzünü yıkamalı.
Ege sizce hangisini yapmalı? Uygun görsele tıklayın.
Ege kahvaltı sofrasına mı oturmalı yoksa bozulan saçlarını lavaboya gidip taramalı mı? Saçlarını taramalı. Aferin.
Ege sizce hangisini yapmalı? Uygun görsele tıklayın.
Ege şu an pijamasıyla, pijamasıyla televizyonun karşısına mı geçmeli yoksa dolabına gidip güzelce üzerini değiştirmeli mi? Sağ mı sol mu? Sağ, güzel.
Ege sizce hangisini yapmalı? Uygun görsele tıklayın.
Ege kahvaltısını yapmış. Ee, Ege aslında ilk önce masasını toplamalı. Masasını güzelce toplayıp annesine yardım edip ne yapmalı daha sonrasında? Koltuğa oturmalı mı yoksa dişlerini fırçalamalı mı? Lavaboya gidip güzel dişlerini fırçalamalı.
El yıkama ile ilgili resimleri yapılış sırasına göre soldan sağa doğru sıralayın.
Sıralayalım. Önce elimizi güzelce ıslatıyoruz. Elimizi ıslattık. Az bir sabunla e, elimizin içine sıkıyoruz. Elimizin e, parmak aralarını, bileklerimizi güzelce ovalayarak, köpürterek yıkıyoruz. Duruluyoruz ve kuruluyoruz. Kontrol edelim mi? Sizce doğru mu? Basıyorum. Evet, doğru.
Verilen durumlardan hangilerinde ellerimizi yıkamalıyız? İşaretleyin.
Dışarıda parkta oynadık. Ellerimizi yıkamalı mıyız? Yıkamalıyız. Öksürdük, hapşurduk. Ellerimizi yıkamalı mıyız? Yıkamalıyız. Ee, hayvanlara değdiğimizde ya da onları sevdiğimizde ellerimizi yıkamalı mıyız? Yıkamalıyız.
Verilen durumlardan hangilerinde ellerimizi yıkamalıyız? İşaretleyin.
Banyo yaparken yıkamamıza gerek var mı sizce? Zaten banyo yapıyoruz. Ayrıyeten ellerimizi yıkamamıza gerek yok. İşaretlemiyorum. Tuvaletten öncesinde ve sonrasında ellerimizi yıkamalı mıyız? Yıkamalıyız. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalı mıyız? Güzel.
Diş fırçalama yöntemine göre görselleri sıralayın.
Önce diş yumuşak fırçamıza, diş fırçamıza bezelye tanesi kadar macunumuzu sıktık. Ardından sağa sola yuvarlak hareketlerle ve arka dişlerimizi, azı dişlerimizi yine aynı şekilde aşağı yukarı iç kısımlarında güzelce fırçalayarak sağlıklı ve güzel gülüşlere buluşmuş oluruz.
Verilen yiyeceklerden dişlerimiz için faydalı Olanları gülen dişe, zararlı olanları çürük dişe sürükleyin.
Bu bir yoğurt. Sizce yoğurt faydalı mıdır, zararlı mıdır? Faydalıdır. Hemen sürükledik. Çikolatalı kurabiye. Fazlasını yersek dişlerimiz çürür. Yumurta dişlerimiz için yararlı mıdır, zararlı mıdır? Hangisine koyayım? Buna mı, buna mı? Buna. Evet, güzel. Havuç hem dişlerimiz hem de gözlerimiz için çok faydalıdır. Sağlıklı dişlere. Şekerlemelerin ve çikolataların fazlası ne yapar? Dişlerimizi çürütür. Süt tabii ki de bir kalsiyum kaynağıdır ve hem boyumuzun uzamasını sağlar hem de dişlerimizi kuvvetlendirir. Peynir aynı şekilde dişlerimizi kuvvetlendirir. Çikolata dişlerimize fazla yersek zarar verir. Elma dişlerimizi kuvvetlendirir. Burada bir turta var. Turta dişlerimizi ne yapar? Çürütür. Fazlasını yersek çürütür. E, tabii ki de en önemlisi gazlı içecekler. Özellikle kola. Zaten almıyoruz ama e, burada gösterdiği üzere de içmiyoruz. Evet. Bugünkü dersimiz bitti çocuklar. Ee, tekrar baştan dinleyebilirsiniz anlamadığınız konular olduğunda. Yarın görüşmek üzere.